Rahmi Turan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Nasıl bir milletiz? Önemli bir şair ve yazarımız var, Ataol Behramoğlu. Birkaç gün önce kaleme aldığı bir yazıda, biz nasıl bir milletiz, diye soruyor ve şöyle devam ediyordu. Bunları büyük bir acıyla, kederle yazıyorum. Halka kızılmaz ama halk ne yapıyorsa doğrudur da denemez. Millet olma gerçeğimizin temelleri, üstelik milletimizin küçümsenemeyecek sayıda bir bölümünün eliyle oyulmakta. Bildiğimiz, tanıdığımız, sevdiğimiz, bütün sorunlarına rağmen başımızın üzerinde taşıdığımız Türkiye Cumhuriyeti çözülüp dağılmanın, yıkılmanın eşiğindedir. Bugün yaşanmakta olan şey siyasal bir yönetim değişikliği değil, bütün ağırlığı ve acıtıcılığı ile karşımızda durmakta olan, var olmak, yok olmak sorunudur. Ataol Behramoğlu haklı olarak uyarıyor ve, dağılmanın, yıkılmanın eşiğindeyiz, diye endişelerini dile getiriyor. Bunu bir abartı olarak kabul etmeyelim. Hassas bir sanatçının gerçekçi düşünceleridir. Cumhurbaşkanlığı seçimini Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu kazanmazsa, gerçekten Türkiye'nin geleceği karanlıktır. Terörle arasına mesafe koyamayan, Hüdapar ve kadın düşmanlığı ile öne çıkan, Yeniden Refah gibi laik cumhuriyet karşıtı partiler, bugünkü A K P iktidarı sayesinde meclise girmiş bulunuyor. Milliyetçi olduğunu iddia eden M H P de, böyle bir iktidarla ortaklık yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri oyuluyor. A K P'nin meclise soktuğu Hüdapar, milletvekili yeminine bile karşı. C H P'li Özgür Özel, Hüdaparlı milletvekillerinin bu yemini etmeyeceklerini iddia etti. Hüdapar yemine neden karşı? Çünkü milletvekili yemininde, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine ant içerim sözleri var. Türk bayrağı, adına bile karşı olan Hüdaparlılar yeminin içinde, Türk kelimesinin geçtiği her cümleye itiraz ediyor. Cumhur İttifakı'nın, Cumhurbaşkanlığı seçimini de kazandığı takdirde, ülkenin ne hale geleceğini düşünmeye bile korkuyorum sevgili okurlar. Eski yıllarda ağızlarda sakız haline getirilen, beka sorunu, şimdi her zamankinden çok var. Aziz Türk milleti, yirmi sekiz Mayıs günü şu iki seçenekten birini tercih edecek. Var olmak, ya da, yok olmak. Karar milletin, iyi düşünmek gerek, son pişmanlık fayda vermez.
Neden naz ediyorlar? Dün Sözcü'nün birinci sayfasında çarpıcı bir fotoğraf vardı. Sinan Oğan ile Ümit Özdağ karşılıklı oturmuş, büyük bir mutluluk içinde, gevrek gevrek gülüyorlardı. Bu memnuniyet nedendi? Niçin öyle sırıtıyor, kahkahalar atıyorlardı? Memleketin içinde bulunduğu hazin duruma mı gülüyorlardı, yoksa, biz ne kadar önemli insanlarız? İktidarı da, muhalefeti de parmağımızda oynatıyoruz, diye mi neşeliydiler? Görüntü hiç hoş değildi ve milliyetçi olduklarını iddia eden iki siyaset adamına yakışmıyordu. Anlaşılan, ellerine bir fırsat geçmiş, naz ediyorlar. Sinan Oğan, Sayın Erdoğan'ı mı, yoksa Sayın Kılıçdaroğlu'nu mu destekleyeceğiz, bunu pazartesi günü açıklayacağım, dedi. Karar vermek için biraz daha bekleseler zaten seçim günü gelecek, onlara hiç ihtiyaç kalmayacak. Sinan Oğan'ın, hafta içinde Erdoğan'a gidip onunla bir saat görüşmesi aslında hiç iyi olmadı. Anlaşılan Sayın Erdoğan, Sinan Oğan'a kendisini desteklemesini, bu olmazsa tarafsız kalmasını istedi. Yakın çevreleri iki siyasetçinin de tarafsız kalmasını kuvvetle muhtemel görüyor. Bu, tabii ki, dolaylı olarak Erdoğan'a destek olmak anlamına geliyor. Her fırsatta, vatan, millet, bayrak, diyerek milliyetçi söylemleri dillerinden düşürmeyen Ümit Özdağ ve Sinan Oğan'ın, tarafsız kalırlarsa, milletin beş yıl daha, tek adam, yönetimine katlanmasını ve Suriye'den yeni sığınmacıların gelmesini onayladıkları anlamına geliyor. Günün sözü, akılları bir çuvala doldurmuşlar. Herkes yine kendi aklını almış. Bu yazı Rahmi Turan'ın yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.